Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte din kültürü sınavında ne çıkabileceğini sizlerle birlikte konuşacağız. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Çok bekletmeyelim. Caminin en az 5 bölümünü yazınız. Şimdi sınavımız 4. ve 5. Üniteden olacak. Hemen o zaman başlayalım. Mihrap, şerefe, minare, ondan sonra arkadaşlar kubbe, ve arkadaşlar başka ne olabilir? Minber. Evet, şimdi Kureyş suresinin okunuşunu ve anlamını yazınız. Hemen başlayalım. Lilafi Kureyş. Sonra Rileteş Şitayi ve Sayf. Ve Sayf. Felya Budu Rabbe Hazel Bey ve Ellezi Et Amehüm Min Civena Menehüm Min Haf. Evet arkadaşlar, şimdi anlamını yazalım. Arkadaşlar hemen anlamını yazalım. Ancak bunu yazarken arkadaşlar besmele ile başlamamız lazım. Yoksa hocalarımız puan kırabilir. Buna da Rahman ve Rahim olan Allah'ın Adıyla. Evet. Kureyş'e kolaylaştırdı. Kolaylaştırdı. Hemen evet. Hemen devam edelim şuraya. Kış ve yaz seyahatlerini <clears throat> onlara kolaylaştırdığı için onlar kendilerini <clears throat> açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin Rabbine kulluk <clears throat> evet. Hemen yazalım. Etsinler. Evet. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Verilen hikayelerden yola çıkarak o peygamberi bulunuz. Şimdi çevresi ve babası putlara inanan, ateşe atıldığında yanmayan peygamberdir. Evet arkadaşlar. Bu tabii ki de Hazreti İbrahim. Hazreti Harun diye bir kardeşi olan Firavun'la konuşan peygamberdir. Tabii ki Hazreti Musa. Babası yoktur. Hazreti Meryem'in karnına gelmiş olan peygamber. Tabii ki Hazreti İsa. <clears throat> Bir devasa gemi tasarlayan, Cudi Dağı'nda olan peygamberdir. Bu da tabii ki Hazreti Nuh. Ona Kur'an-ı Kerim'i vaat edilmiş ve son olan peygamber. Son olan peygamberdir. Bu da tabii ki arkadaşlar Hazreti Muhammed. Şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Peygamberlerin görevlerinden en az 5 tanesini söyleyiniz. Mesaj iletmek, Doğru yolu göstermek. <clears throat> Ondan sonra ders çıkartma. İyilik ve kötülüğü anlatan <clears throat> ondan sonra yardımcı olmak. Ay. Şimdi verilen kelimelerin anlamını yazınız. Elçi, peygamber anlamına gelir arkadaşlar. Mesaj, mesaj bir yazı iletmek. Öğüt, yani bir şey çıkarmak. Mutluluk, sevinmektir. Sevinmek duygusu. Tamam. İyilik, yapılan güzel şey. Bu neymiş? Açıklama. Hı. Açıklamadan bir şeyi söylemek. Örnek. Yardım amaçlı verilen kelime ve cümlelerdir. Evet, şimdi peygamberler insanlara hangi konuda örnek olmuşlardır? Üç tanesini yazalım. İyilik konusunda, ibadet konusunda ve saygı konusunda. Verilen bu kelimelerden yola çıkarak caminin iç ve dış bölümlerini bulunuz. İlk öncelikle arkadaşlar şadırvan. Şadırvan dış bölümdür arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım. Şadırvan. Kırmızı yazılar biraz görünmüyor olabilir. İç bölümlerinde bir sonraki mihrap. İç bölümleri de mihrap var.
Sonra vaaz kürsüsü. Ondan sonra minber var. Burada da minare, kubbe ve şerefe. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.